Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Car Parking Multiplayer'da Chrome yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben Chrome yaptım. Ve Rolls Royce araba. Şimdi araba seçelim. Pa McLaren'ı seçtim. Pagani dedim. McLaren'ı seçtim. Şimdi tekerlekleri olmaz bunun. Böyle teker olmaz olsun. Evet, şimdi burada mayın yazan yer, yani karda yazabilir. Mayın yazıp şöyle siyah yapıyoruz. Special böyle önü önünü ayarlıyoruz. İstediğimiz bir şekilde ayarlayabiliriz. Arkası bu da, yanları arkası falan öyle bir şey. Anlamadım pek. Bakın siyah kırmızılı oldu. Ama isterseniz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Mesela böyle. Tekerlekleri de. Tekerlekleri ilk önce siyah. Sonra mayın kırmızı. Evet, tekerlekleri ilk önce siyah. Sonra special yaz yaparak böyle. Sonra refleksiyon. Ve oldu. Ama arkadaşlar önemli nokta. Önemli nokta. Önemli. Bunu böyle şurasını şöyle yapın. Yukarıya, aşağıya. Sağa sola ama değil. Yukarıya, aşağıya. Sonra arkadaşlar çıkıp ve işte karşınızda evet McLaren. Öteki arabayla da deneyelim. Bir öteki arabamızda şey olsun. New Cars. Bugatti Chiron olsun. Bugatti Veyron, Bugatti Chiron. Fark etmez. Evet. Şimdi geçelim Bugatti Chiron'a. Veyron'a yani. Ben karıştırıyorum Bugatti Chiron'u, Veyron'u. Bunun tekerlekleri en güzel yakışan bence bu teker. Alalım. Bu rengi normal böyle kalacak. Mine, evet siyah. Mat rengi. Special. Bakın aynı Bugatti'nin Need for Speed Most Wanted bilgisayarda olduğu gibi aynısına benzedi. Şimdi yanları da böyle kırmızı mı olsa, uf. Bu bence yakıştı he. Bugatti Chiron'a iyi yakışır. Bunu evet siyah. Şöyle beyaz ve şöyle Oo, böyle daha iyi, daha iyi ama evet, gene deminki olduğu gibi yapıyoruz. Ve işte evet geldi Bugatti Veyron'umuz. Ve bunlar biraz single player home ya da mountain olsun, city olsun. City'de bir drift atalım <laughs> ya da bir tur atalım işte. Tur atalım. Gerisini siz halledin bakalım. Öğrenmiş misiniz? Öğrenmiş misiniz? Uy anam, tövbe tövbe. Başlangıç çok fena. Uy, ne basıyor Bugatti Chiron. Nın nın nın. Bakın şöyle. Öne bakın öne. Oh my god. Şöyle bir kebapçının önüne çekelim bir. Kebapçı bunun içinden geçti. Onu öttürme lan bana. Gel oğlum buraya, seni yakalayacağım. Bir dakika, ben şu an videodayım da kardeşim. Evet, korona var. Sosyal mesafeye dikkat. O yüzden ben burada hiç sosyal mesafeye uyulmamış ki. Uy. Ben de sandım bir an gitmiyor. Burada çok güzel durdu he. Korna süper. Darari darari kornası da olsa da onu çalsam. Darari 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 dat. Korna var ya öyle arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi şurada bir drift atacağım ben. Ya video çekiyordum. Babaanne video çekiyorum. Evet şimdi babaannem tabletimi bırakmamı söylüyor da video çekiyor şurada. Evet şimdi evet arkadaşlar böyleydi. Abone olmayı unut. Gel oğlum seni yakalayacağım. Allah Allah.